Çiğneme kasının aşırı kullanımına bağlı olarak çene kaslarında güçlenme, hipertrofi ve bunun sonucu olarak da çenenin köşeli gelmesi problemiyle birçok hasta başvurmaktadır. Hastalar genellikle yüz ovalinin bozukluğundan ve sert bir görüntüden şikayetçidirler. Ayrıca sabah kalktıklarında aşırı bir ağrıyla uyandıklarını belirtirler bu, bu tür hastalar. Bruksizm dediğimiz bu problemin giderilmesinde temel yöntem botokstur. Ben hastalara şu şekilde ifade ederim. Nasıl fitness'ta veya bir şeyde kullandığınız kas çalışır çalışır çok kuvvetlenir ve şişer. Aynı şekilde çene kasını gece uyurken genellikle çiğneme, e, sıkmaya bağlı olarak çok çalıştırdıklarında da aynı şekilde oradaki kasın belirtisi belli olur ve çene ovali kaybolur. Masseter kasına yapılacak botoks tedavisi ile bu ovalin tekrar eski haline getirilmesi mümkündür. Yalnız şunu da belirtmek isterim ki bir seansta direkt kasın atrofi olması mümkün değildir. Yani incelip şekil alması mümkün değildir. Çoklu seanslardan sonra bu etkiyi görür, görür hastalar. Ee, ama e, botoks yapıldıktan e, hemen sonra görecekleri şey sabah kalktıklarında e, ağrı yapıyorsa o ağrının giderilmiş, gitmiş olmasıdır. Bu kas çok güçlü olduğu için yüksek dozda uygulanır. Yüze uygulanan diğer bölgelere göre çok daha yüksek dozda botoks uygulanır ve e, bunun tekrarı yaklaşık dört ayda bir olmalıdır ve düzenli tekrar edilmelidir iyi bir sonuç elde etmek istiyorsak.